Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Allahümme enfa'na bil Kur'anil azim ve barik lena fih. Rabbi zidna ilmen ve fehmen ve elhikna bis salihin. Alemlerin Rabbine, Halik-i Zülcelal vel Kemale sonsuz hamdü senalar, nihayetsiz şükürler olsun. Resul-i Ekrem Nebi-i Muhterem sallallahu aleyhi ve selleme, ehline, ashabına ve etbaına salat ve selam olsun. Cenab-ı Hak tevfikat-ı sübhaniyesine cümlemizi mazhar eylesin. Sevdiği ve razı olduğu kulları arasına bizleri de dahil eylesin. Kalplerimizi dini ve taati üzere sabit eylesin. Her türlü yanlış itikaddan, inançtan, her türlü batıldan, dalaletten, sapıklıktan bizleri muhafaza eylesin. Ehli sünnet vel cemaat üzere, istikamet üzere, ihlas ve takva üzere yaşamayı nasip eylesin. Amin. Değerli cemaat, kıymetli hazirun, En'am suresi yüz yirmi dördüncü ayeti kerimeyle dersimize devam edelim. Cenab-ı Hak hakkıyla anlamayı, anlatmayı ve yaşamayı nasip eylesin. Estaizu billah, bismillah. Ve izâ câethum âyetun kâlû len nu'mine hattâ nu'tâ misle mâ utiye rusulullah ila âhiril ayet. Ve izâ câethum, onlara geldiği zaman ayetün, bir ayet, senin peygamberliğini doğrulayacak bir mucize ya da bir ayet onlara geldiğinde kalu, şöyle dediler ya da şöyle derler, len nu'mine, asla iman etmeyeceğiz. Hatta ta ki nu'ta misle ma utiye rusulullah, peygamberlere verilenin benzeri bize de verilmedikçe asla iman etmeyiz derler. Allahu, Allah Azze ve Celle e'lemu, en iyi bilendir. Haythu yec'alu risalete. Peygamberliği kime vereceğini, peygamberliği nereye koyacağını en iyi Allah bilir. Seyusibullezine ecramu Kötülük, günah, cürüm işleyenlere yakında isabet edecektir. Sagarun indallah. Allah katında alçaklık ve azabun şedidun, şiddetli bir azap. Bima kânû yemkurun, yaptıkları bu hilelere karşılık. Sadakallahul azim. Ayetin mealini arz etmeye çalıştık. Bu ayeti kerimenin nüzulüyle alakalı denilir ki, Ebu Cehil aleyhillâne, Velid bin Mughire, Mekke'nin ileri gelen ekabir müşrikleri hakkında nazil olmuştur. Şöyle ki, Ebu Cehil aleyhillâne ne diyor? Biz diyor Beni Mahzum oğulları, yani kendi soyu, kendi kabilesi, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin soyu ile, Beni Haşim ile diyor, ta yıllardan beri, asırlardan beri devam eden bir yarışın içindeyiz. Faziletçe, şerefçe, soyca siz mi daha üstün, biz mi daha üstün diye bazen biz onları geçiyoruz, bazen onlar bizi geçiyorlar. Ne zaman ki Beni Haşim'den diyor Allah Resulü Aleyhisselam, Abdullah'ın oğlu Muhammed çıktı, peygamberliğini ilan etti. Ebu Cehil ne demeye başladı? Bizden de bir peygamber çıkmadıkça, bizim sülaleye de bir peygamberlik verilmedikçe senin peygamberliğini kabul etmeyeceğiz, tasdik etmeyeceğiz. Yani bugüne kadar yarışıyorduk, siz bir şey yapıyordunuz, karşılığında biz bir şey yaparak sizi geçiyorduk. Ama şimdi siz öyle bir şey dediniz ki Haşim oğullarından biri çıktı, ben peygamberim dedi. E biz şimdi nasıl geçeceğiz sizi? Karşılığında bizden de bir peygamber çıkmadıkça senin peygamberine inanmıyoruz dedi Ebu Cehil. Velid bin Mughire bu da benzer bir ifade kullandı. Ne dedi? Ya Muhammed dedi, madem peygamberlik denilen bir vakıa var, yani Allah'ın yeryüzünde peygamberleri var ki Mekke müşrikleri kitap ehli değiller, peygambere inanan insanlar değiller. Ama Allah'ın varlığına inanıyorlar. Madem Allah bir peygamber gönderecek, benim gibi Mekke'nin ileri gelenlerinden, yaşım senden daha büyük, malım senden daha fazla, tecrübem senden daha çok, sosyal noktada ben senden konum itibariyle daha büyük, daha üstün. Hani böyle şimdi de var ya zamanımızda göbeğini kaşıyan adam diyorlar, bidon kafalı diyorlar, dağdaki çobanla benim oyum bir mi diyor ya, zihniyet aynı zihniyet. Velid bin Mughire Madem Allah peygamber gönderecekti diyor, benim gibiler varken senin gibi Abdullah'ın yetimi çobana mı peygamberlik verildi? Ehâzellezî ba'te rasûlâ. Mekke'nin ileri gelenleri öyle diyorlar. Allah'ın gönderdiği peygamber bu mu? Efendimiz'i göstererek alay ediyorlardı. Bütün bu yaptıklarına karşılık Allah Azze ve Celle bu ayeti kerimeyi indirdi. Yani Efendimizin peygamberliğine inanmayacaklarını, kabul etmeyeceklerini, eğer Allah peygamber gönderecekse sen bunun için uygun bir isim değilsin dediklerini. Ya da bir diğer mana, yani sana verilenlerin misli bize verilmedikçe, ne verildi Efendimiz Aleyhisselam'a? Vahiy verildi. Yani gökten melek indi, Cibril indi, Efendimiz vahiy ile muhatap oldu. Mekkeliler şunu diyorlar: sana gelen melekler bize de gelmedikçe, levlâ unzile aleynel melâike ev nera rabbuna. Sana inen melekler bize inmedikçe ya da Allah'ı aşikare görmedikçe iman etmeyeceğiz. Senin peygamberliğini tasdik edecek, sana şahitlik edecek melekleri Allah bize göstermedikçe ya da senin davet ettiğin Rabbini, Allah'ı biz görmedikçe sana iman etmeyiz dediler. Ayette bunlar hakkında nazil oldu. Mevla Teala ne buyuruyor? Allahu a'lemu haythu yec'alu risalete. Allah Celle Celaluhu risaleti, peygamberliği kime verecek en iyi bilendir. Yani kulları içerisinde Allah bir elçi, kendine bir Resul seçecekse, tercih edecekse kulları arasında, yani buna siz mi karar vereceksiniz Mevla diyor. Kulları içerisinde kim Resul, kim elçi, kim davetçi olacak? E bunu en iyi bilen Allah'tır Celle Celaluhu. Denilir ki bu ayet-i kerimenin tefsirinde, izahında İbn Abbas radıyallahu anhuma bir gün diyor bir mescidi efendim saadete girerken, tabi Efendimiz Aleyhisselam'dan sonra yaşanan bir vakıa, sonra iman eden tabi'in döneminde İbn Abbas'ı diyor mescide girerken görenlerden biri dedi ki ya kimdir bu adam? O kadar heybetli, o kadar görenleri etkileyecek bir görüntüye sahip ki İbn Abbas. Dediler ki bu İbn Abbas, yani Allah Resulü'nün amcasının oğlu. Bunu soran diyor, o dem bu ayeti kerimeyi okuyarak Allahu a'lemu haythu yec'alu risalete. Allah peygamberliği kime vereceğini en iyi bilendir. Amcasının oğlu böyle olursa diyor kim bilir kendi nasıldı.
Efendimizin amcasının oğlu İbni Abbas radıyallahu anh'ı gören, yani bu böyleyse diyor, bunun amcasının oğlu gerçek peygamber kim bilir nasıldı? Allah peygamberliği kullarından dilediğine verir ve en iyi bilen Allah'tır. Amenna ve saddakna. Hani vaktiyle Efendimizin vefatından sonra yine biri gelmişti Medine-i Münevvere'ye. Gelme sebebi Tevrat-ı Şerif'i okurken diyor Yahudi, Tevrat'ın içerisinde Ahmet ismi geçiyor. O Ahmet ismine aşık oluyor. Ahir zamanda gelecek peygamberden, isminden, özelliklerinden bahsediyor Tevrat. Onu okuyan Yahudinin biri Efendimiz'e aşık oluyor ve onu görebilir miyim, onu tanıyabilir miyim diye diyar bir diyar geziyor ve en son Medine'ye kadar geliyor. Medine'de karşılaştığı sahabe-i kirama soruyor. Ben Ahmet denilen birini arıyorum. Oysa Efendimiz ahirete irtihal edeli bir hafta olmuş. Sahabe diyor ki, şimdi onu görünce diyor aşkı kırılmasın. Ta nerelerden buraya kadar gelmiş. Geldiğinde Efendimizin vefat ettiği haberini benden alıp üzülmesin diye onu diyor Efendimizin mescidine aldım. Sahabe de mescitte toplanmışlar. Efendimizin arkasından ağızları bıçak açmıyor. Efendimizin vefatı sahabe için belki kıyamet ötesi bir azab idi. Mescitten diyor içeriye girdiğinde şöyle sağına soluna etrafına baktı. Aman Allah'ım diyor kendi kendine. Yani bunlar insan olamaz ya. Bunlar herhalde meleklerin insana dönüşmüş hali. Çünkü bu kadar güzel insanların hepsi bir arada. Acaba diyor Ahmet hangisi? Dediler ki Ahmet burada yok. Bunlar Ahmet'in ashabı, arkadaşı. Benzer ifadeyi orada kullanıyor. Ne diyor? Allah'ım diyor, arkadaşları bu kadar güzelse diyor kim bilir kendi ne kadar güzeldir ya. Ashabı bu kadar güzel olan peygamberin kendi ne kadar güzel ama o güzeli görmek nasip olmuyor kendisine. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın huzuru maneviyesinde ruhunu teslim ettiği anlatılır. Olayın orası bize çok lazım değil. Ne diyor? Sahabesi böyle olursa o sahabeyi bu kadar güzel kılan peygamber, Ayşe annemizin güzel bir ifadesi var değil mi? Ne diyor? Yusuf peygamber yaratılan insanlar içerisinde en güzel olanı. Yusuf Aleyhisselam'ın güzelliğini temaşa eden kadınlar diyor, Hazreti Yusuf'un güzelliği karşısında parmaklarını kestiler de acı hissetmediler değil mi? Kur'an anlatıyor bunu, hikaye masal değil yani. Ayşe annemiz diyor ki, Allah'a yemin ederim ki Yusuf'u görüp de diyor, onun güzelliği karşısında parmaklarını kesen, acı hissetmeyen kadınlar eğer Muhammed Aleyhisselam'daki güzelliği görselerdi, değil parmaklarını, vallahi kalplerini, yüreklerini, ciğerlerini parçalarlardı.
Yani Efendimizin Yusuf Aleyhisselam'dan çok daha güzel olduğunu Ayşe annemiz radıyallahu anha ifade ediyor. Yine Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin, yani o ki buradan devam ediyoruz, güzelliğinden bahisle zamanımızda yaşanan bir vakayı da ifade edelim. Belki burada vaktiyle anlatmıştık ama ehemmiyetine binaen bir daha söyleyelim. Hani Belçika'da öğretmenin biri diyor, öğrencilere ders veriyor. Ne diyor? Çocuk, ilkokul çağındaki çocuklara. Avrupa eğitim sistemini de bu arada parantez içerisinde takdirlerinize arz etmiş olalım. Çocuğa soruyor, ileride ne olmak istersin diye, çocuğun kabiliyetine göre yönlendirmeli olarak çocuklar okuyorlar. Öyle bizdeki gibi doktor olacak olan da, mühendis olacak olan da, hoca olacak olan da, pilot olacak olan da aynı tedrisata muhatap olmuyor yani. Çocuklara soruyor, ileride ne olmak istiyorsunuz diye herkes yazılı olarak yazsın. Çocuğun biri yazıyor, Müslüman çocuk, ben büyüdüğümde sahabe olmak istiyorum diyor. Öğretmen akşam okuyor. Çocuklar yazmış, kimi mühendis olmak istiyor, kimi pilot, kimi doktor, kimi bilmem ne. Bakıyor bir Müslüman çocuk, ben ileride sahabe olmak istiyorum diye yazmış. Tabii kendisi Hristiyan, Avrupalı, Batılı, sahabe nedir? Onun literatüründe yok, bilmiyor. Bilmediği bir kavram. E çocuğa sorsa, şimdi bir öğretmen bilmediği bir şeyi bacak kadar çocuğa soruyor. Yakışmaz. Bekliyor, veli toplantısında çocukların aileleri geldiğinde bu çocuğun babasına soracak. Ve öyle yapıyor. Babasını toplantıda alıyor karşısına. Böyle böyle diyor. Senin çocuğun büyüdüğünde sahabe olmak istediğini yazmış. Sahabe diyor sizin memleketinizde, sizde bir meslek midir? Bunun bizdeki karşılığı nedir? Babası güldü. Dedi ki sahabe bizde bir meslek değildir. Sahabe bizim iman ettiğimiz peygamberin ilk nesil yetiştirdiği talebelerinin, peygamberle aynı asırda yaşayan arkadaşlarının ismidir sahabe. Deyince bu Belçikalı Hristiyan öğretmenin beyninde şimşekler çakıyor. Ya beş altı yaşındaki bir çocuğa nasıl anlatılmış, öğretilmiş ise, çocuğun aklında, kalbinde nasıl iz bıraktı ise büyüdüğünde çocuk sahabe olmak istiyor.
Yani bu sahabe çocuğu öyle etkilemiş ki büyüdüğü zaman o da peygamberin sahabesi gibi olmak istiyor. Öğretmen diyor ki bu çocuğu bu kadar etkileyen insanlar, merak ettim diyor. Sahabeyi anlatan eserleriniz var mı? Tanımak istiyorum bu sahabeyi. Baba hay hay diyor memnuniyetle, Hayatı Sahabe, sahabe hayatını anlatan kitap veriyor Hristiyan öğretmene. Bir çırpıda okuyor sahabe hayatını. Okudukça memnuniyeti, hayranlığı artıyor, çocuğa hak veriyor. Sonrasında babaya diyor ki, sahabeyi bu kadar güzel yetiştiren, sahabeyi bu kadar güzel ahlaklı yapan, peygamberin de hayatını anlatan bir kitap var mı? Var diyor. Efendimiz Aleyhisselam'ın hayatını anlatan Siyer-i Nebi kendisine takdim ediyor. Efendimizin hayatını okuyunca kitabı kapatıyor. Bu peygambere iman ettim, bu hak peygamberdir diyor. Niye anlattım bunları? Bak Allah Azze ve Celle ne diyor? Allah peygamberliği kime vereceğini en iyi bilendir. Hayatının yazılı olduğu kitabı okuyan niceleri iman ediyor. Onun güzel ahlakını duyanlar iman ediyor. Onu bir defa gören, onu bir defa duyan, onu bir defa dinleyen sahabe oluyor. E Allah kulları arasında kimi peygamber seçecek bilmez mi? Allah'ın seçtiği peygamber böyle biri işte. Ama hikmetullah o peygamberi gördüğü halde, onunla aynı asırda yaşadığı halde, onu dinleme şerefine mazhar olduğu halde ona inanmayan, ona iman etmeyen Ebu Cehiller de çıktı. Niye inanmadılar? Efendimiz Aleyhisselam'da inandırıcılık bulamadıkları, ikna olmadıkları için değil ha, gavurluklarından, hasetlerinden, kinlerinden dolayı iman etmediler. Mevzu uzun ama bu ayet-i kerime ile alakalı ulemanın bize verdiği başka bir ders daha var. Nedir o? Allah kulları içerisinden peygamberi seçer ya, Efendimiz seçilmiş bir insan mı? Amenna. Efendimizin ailesi de, ırkı da, soyu da Allah katında seçilmiştir. Ulema buraya dikkat çekiyor. Çünkü zamanımızda maalesef mateessüf yanlış yapan Müslümanlar var. Birilerinin yaptığı yanlışların Allah muhafaza bedelini haşa imanına mal olacak şekilde başka yerlere ödetmeye kalkanlar var. Ne demek istiyorum? Efendimiz Aleyhisselam bir gün Selman'a dedi ki, Selman dedi, sakın ha Beni inkar ederek, bana küfrederek dinden çıkmayasın dedi. Selman şaşırdı. Ya Resulallah, nasıl seni inkar ederim? Nasıl sana küfrederim dedi. Nasıl sana kötülük söyleyebilirim? Efendimiz Aleyhisselam Tirmizi, Ebu Davud, İbn-i Mace, Ahmet bin Hanbel'in rivayet ettiği hadis-i şerifi söylüyorum size. Allah Resulü Aleyhisselam buyuruyor ki, ey Selman diyor, ben Arap'ım. Eğer Araplara hakaret eder, Araplara kötülük yapar, kötü söz söylersen bu söz bana dokunur. Sanki haşa bana kötü söz söylemişsin gibi Allah katında karşılık görür, imanından olursun. Ebu Davud Tirmizi'de, Hakim'de geçen başka bir hadisinde Efendimiz buyuruyor ki, Arap'ı seven beni sevdiği için sever, Arap'a kötülük yapan, düşman olan, küfreden bana düşmanlığından dolayı küfretmiş olur. Hani zamanımızda da Araplar şöyle diye ağzımızı açıp başlıyoruz ya konuşmaya, Efendimiz o ağzı kapatın diyor işte. Araplar diye Arapları kötüleyerek konuşmayın, ben de Arap'ım diyor. Arap'ı seven beni sevdiği için sever. Yani beni seven Arap'ı da sevsin demek istiyor. Zamanınızdaki bazı Araplar yanlış yapmış olabilir. Suudi Arabistan kralı hain olabilir. Birleşik Arap Emirlikleri'nde satılmış hainler olabilir. Ama onlara kızdığınızdan, onların yanlışından dolayı Araplar şöyle derseniz bu bana dokunur diyor Efendimiz. Çünkü ben de Arap'ım. Dolayısıyla Arap'ı seven beni sevdiği için sever. Arap'a küfreden bana küfrettiği için. Ulema bunun altını çizerekten Allah muhafaza. Yani birilerine olan öfkeniz, kininiz, efendim Arap görmeye tahammülüm yok diyor adam yani. Neymiş? Etraf Suriyeli'den geçilmez oluyormuş. Memlekette o kadar Selanik göçmeni var, dokunmuyor sana da. Suriyeliler niye rahatsız ediyor seni? Tenzih ediyorum. Bunu söyleyenlere ithafen söylüyorum. Afganlı Müslümandan rahatsız oluyor, Iraklı Müslümandan rahatsız oluyor da Bulgar göçmeninden, Selanik göçmeninden, Yunan gavurundan niye rahatsız olmuyorsun? O zaman hadis tahakkuk ediyor bak. Sizin aslında bilinçaltınızda size birileri bunu empoze etti. Aslında sizin Arap düşmanlığınız peygamber düşmanlığından kaynaklanıyor. Arap dendiği zaman akla peygamber geliyor, İslam geliyor. Son cümle. Nasıl olur da şu Kur'an'ın, iman ettiğiniz kitabın dili Arapça, iman ettiğiniz peygamberin kavmi Arap, nasıl oluyor da Arap düşmanlığı yapıyorsunuz? Yapanlara tenzih ediyorum. Ama Araplardan kötü olan yok mu? Türklerden kötü olan yok mu?
Son cümle Allah Resulü'nün olsun. Ne diyor? Irkçılık yapan bizden değildir diyor. Kim ırkçılık yaparsa, bir tane Afrikalı Müslüman binlerce gayrimüslim Türk'ten daha üstündür. Çünkü üstünlük Türklükle, Kürtlükle değil, ırkla, kavimle, renkle Allah üstünlük yaratmamış. İman eden üstündür. Allah hepimize bu anlayışta olmayı nasip eylesin. Mevla Teala bizi her türlü batıldan, yanlıştan uzak eylesin. Rıza lillahi el-Fatiha.